Altı yaşında.
altı yaşında birinci sınıfa başladı.
Evet.
Yeni eğitim sisteminin getirdiği bir zorunlulukla. Peki e, okula gelirken e, ne yapıyor yani e, öğrenmekte falan zorluk çekiyor mu?
Çekiyor. Hı hı. Çekiyor, evet.
E, peki sınıfta otururken falan sıkıldığını söylüyor mu size?
Sıkılıyordu, yanımda kal sen.
Evet.
He, öyle diyor, söylüyor.
Sürekli sizi yanınızda mı istiyor?
Evet, evet.
He.
Sıkılıyor musun?
Evet.
Evet.
Ee, peki arkadaşlarınla konuşuyor musun? Alıştın mı okula, alışamadın mı?
Alışmadım.
Alışamadın mı? Canım kaç yaşındasın sen?
Altı yaşındayım.
altı yaşındasın, birinci sınıfa mı gidiyorsun? altıya gireceksin değil mi sen? altı yaşına gireceksin.
Evet.
Seviyor musun okulu?
Seviyorum. Okumayı.
Ha, okumayı seviyorsun.
Evet. Beş.
beş yaşındasın, okula başladın. Annenden ayrılmak istemiyor musun?
Yedi ve sekiz.
yedi ve sekiz. Birinci sınıfa başladın.
Evet.
Efendim artık eğitime erken başlanıyor. Bildiğiniz gibi beş buçuk altı yaşında başlanıyor. Peki o e, sınıfında bu yaşta olan çocuklar var mıymış?
Bir tane var.
Bir tane var. Kaç yaşında efendim?
Altı yaşında.
altı yaşında birinci sınıfa gidiyor. Peki zorlanıyor mu artık erken başladılar?
Zorlanmıyor. Annesi babası öğretmen, okula gidiyorlar. Bunu bize emanet ettiler. Saat sekizde bize bırakıyorlar. sekizden on ikiye kadar saat soruyor. Dede okula gideceğim. Dede saat kaç?
Evet.
Hep böyle bizi perişan ediyor yavrum. <laughs>
Peki senin adın ne?
Cemal.
Şevval, okula gitmeyi seviyor musun?
Seviyorum.
Peki arkadaşlarınla anlaşabiliyor musun? Çünkü senin yaşın küçük.
Hı hı.
Anlaşıyorsun. Peki bir şeyler öğrenmede zorluk çekiyor musun? Çekmiyorsun.